LiveGood şirketi ve büyük fırsatları. 1. LiveGood şirketi Amerika'da kurulmuş üretici ve bir e-ticaret şirketidir. Global olarak 200 ülkede 1.7 milyon abonesi olan üstün kalitede ürünleri ve yazılımı olan bir şirkettir. Aynı zamanda Business for Home'da birinci sıradadır. Amerika'da gıda takviyesi üretim ve ağ pazarlama şirketleri arasında en güvenilir şirketlerden biri olarak tescillenmiştir. 2. LiveGood şirketinde pasif gelir kazanmak için her ay ürün alma şartı yoktur. Klasik network marketing şirketlerinde ayda 2-3 bin Türk lirası ürün alarak aktiflik yapmadan, ürün almadan para kazanmak mümkün değildir. LiveGood şirketinde ise bir tane dahi ürün almadan binlerce dolar pasif gelir kazanabiliriz. Klasik network marketing yapanlar mecburen aldıkları ürünleri mutlaka satmak zorundadır. LiveGood aboneleri için ise ürün satma gereksiz bir durumdur. Bizler üstün düzeyde ve en iyi sertifikalara sahip kaliteli gıda takviyeleri ürünlerini %50,60-70 indirimli olarak sadece canımız isterse istediğimiz zaman kendimize, ailemize alır kullanırız. LiveGood aboneleri ürün satmazlar. 3. LiveGood şirketinde aylık sadece 10 dolar abonelik ücreti öderiz. Bu aboneliği ödeyerek sahip